Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, alüminyum e, çaydanlık, tencere vesaire gibi e, ürünlerin e, nasıl parlatılacağını göstereceğiz size.
Kum vasıtasıyla.
E, kumu ıslatıyoruz öncelikle. Ondan sonra e, kirlenmiş yüzeye güzelce böyle ovalıyoruz. Yani çok fazla da yapmadan bile şu aralara parmağımızın ucunu iyice sokarak şöyle bu şekilde. Ya aslında mümkünse şey de olabilir. Farklı bir e, kumaş parçasıyla da olabilir belki aralara rahat ulaşmak için. İç tarafını da aynı şekilde yapıyoruz şöyle parmaklarımızın uçlarıyla.
Videoyu hızlandırın oğlum. Adamların kontörü bitti, şeyi bitti.
Bizim de para kazanmamız gerekiyor. Evet. Sen su dök bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi sıkı durun geliyor. Tabii suyu ziyan etmeden fazla, israf etmeden dökelim. Biliyorsunuz yaz aylarında özellikle e, su ihtiyacımız çok oluyor. Dök, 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 dök. Yani bunu birkaç defa bunu birkaç defa daha yaparak daha da parlak daha hale getirebiliriz. Daha da temizleyebiliriz. Ama e, bugünkü e, durumda suyumuz az olduğu için bu kadarını da, bu kadarıyla yetiniyoruz. Teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın lütfen.